Her çizgi filmin üzücü sahneleri vardır ve bu sahneler bizi fazlasıyla duygulandırır. Ve bu duygusal sahnelere ev sahipliği yapan çizgi dizilerden biri de Regular Show. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere Regular Show'daki en üzücü, en duygusal sahneleri sizler için derledim. Ve fevkalade bir video sizi bekliyor efendim. Ama videomuza geçmeden önce eğer bana destek olmak isterseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi daha da fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Listemizdeki ilk sahne Regular Show'un final bölümünden olan bu sahne. Bu bölümü izleyip de duygulanmayanlar harbiden de taş kalplidir herhalde. Çünkü bu bölümde Pops vefat etmişti ve onun ölümü tüm evreni kurtarmıştı. Ve onun gidişini izleyen Mordecai ile Rigby de gözyaşlarına hakim olamamıştı. Büyük ihtimalle bu sahneyi izlediğinizde sizin de gözünüzden bir yaş damla akmıştır. Yok lan erkek adam ağlar mı? Duygusuzum lan ben ağlamam, yaş yok benim gözlerim kupkuru falan diyenler varsa boş konuşmayın aga. Hepimiz bunu diyenlerin geceliğin yorganın altında hüngür hüngür ağladığını biliyoruz. Ya da bilmiyoruzdur, sadece bir tahmin benimkisi. Neyse daha da fazla cıvıtmayın ve ikinci sahnemize geçelim efendim.
Happened? Mordecai, what are you doing?
What's your problem? This is...
Bu bölümde Rigby bir yemek yarışmasına girmişti ve fazla yumurta yemekten komaya girmişti. Ve tüm park çalışanları da tabi onu ziyarete gitti. Doktor Rigby'nin durumunu diğerlerine anlattı. Ama Benson çenesini tutamadı ve boş boş konuştu. Aslında boş da değildi. Eğer gerektiği gibi işinin başında olsaydı ve saçma sapan işlere bulaşmasaydı başına bunların gelmeyeceğini söyledi. Aslında bir yerde baktığımızda doğru söylüyor. Ama tabi ölüm döşeğinde olan bir adama da gelip de bu söylenmez. O sebepten dolayı da Mordecai yumruğu patlatıyor Benson'ın suratına. Benson'ın tabi şaftı kayıyor bir yanlığına. Sonra diğerleri giriyor araya, hop lan ne oluyor falan filan. Ortalık karışıyor bir anda. Sonra Benson diyor senin sorunun ne aga falan filan. Sonra Mordecai da senin sorunun ne asıl falan filan. Yani ortalık karışıyor, laf dalaşına falan giriyorlar. Sonra Benson arkadaşlık hakkında bir şey söylüyor. Mordecai diyor ki sen diyor ne anlarsın bu işlerden, arkadaşın mı var filan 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 filan. Daha sonrasında ufak çaplı bir duygusal konuşmanın ardından Mordecai oradan ayrılıyor ve bu sahnede aslına baktığımızda duygusaldı. Tabi bizi ağlatacak dereceden değildi ama orada duygular bir kabarıyordu. O sebepten bu sahneye de bu videoda yer verdim.
I'm gonna keep it.
Come on. You were doing so well. Mordecai! Is he still crying about the coffee girl?
Bu sahnede Mordecai Margaret yüzünden kendini odaya kapamıştı ve ağlamaktaydı. Yani depresyona girdi herhalde, ne bileyim. Ve Rigby de sürekli Mordecai'nin kapısını bam bam vuruyordu. Kapıyı açsın da iki laf edelim diye. Ama daha sonrasında seslere Skips'le Benson geliyor. Skips diyor aç lan kapıyı, ben patronunum oğlum sen ne ayaksın falan filan. Tabi patron lafını duyan Mordecai kapıyı açıyor hüzünlü bir suratla. Sonra Benson diyor ki oğlum diyor bir kahveci kız için falan değer mi ya, yapma bunu falan filan. Hem diyor senin üzülmeye hakkın yok.
Margaret'a nasıl hissettiğini söyleme fırsatın bile olmadı senin diyor. Daha doğrusu cesaretin olmadı diyor. Eğer diyor hayatındaki her şeyi olduğu gibi bırakırsan diyor o zaman diyor nanayı yersin diyor. Sonra orada sonda da Skips'e lafı yapıştırıyor. Git diyor Margaret'a konuş oğlum ya diyor. Sonra işte Mordecai'nin morali biraz düzeliyor. Orada bir duygusal an yaşanıyor o şekilde. Tabi ben böyle saçma sapan anlattığım için pek de duygusal hissetmemişsinizdir ama izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız.
You should just tell Margaret how you feel.
You're right. Thanks, Skips.
What? Ugh, whatever. Just
Anlamıyor musunuz? İşimi kaybetmek üzereyim. Hiçbir şeyim kalmadı. <laughs> Bu sahnede Benson, Mordecai ve Rigby arabanın garantisi için garantiyi yapacakları yere gidiyorlardı. Ama tabi Mordecai ile Rigby her şeyin içine ediyordu tabi. Yani Benson'ın yapacağı işi bile zorlaştırıyorlardı. Daha sonrasında Benson araba kullanmaktan yorulduğu için uyuyakaldı. Ve direksiyona Mordecai geçti. Ama Mordecai arabayı bir oyun merkezine sürdü. Yani garanti yapacakları yere gitmeleri gerekirken oyun yerine gittiler ve sabaha kadar oyun oynadılar. Benson uyandığında bunu gördüğünde çıldırdı tabi. Ve hem sinirliydi hem de üzgündü çünkü işini kaybetme riski vardı. Ve o anda bir cinnet geçirdi ve Mordecai ile Rigby'ye bir sürü laf etti. Ve bunları söylerken de ağlamaya başladı tabii ki de işimi kaybedebilirim falan filan diye. Ve tabii bunu gören Mordecai ve Rigby de fazlaca üzüldü ve orada duygusal bir an yaşandı. Büyük ihtimalle de benim anlatmamdan duygusallığı hissetmiyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü ben biraz saçma anlatıyorum galiba, komik anlatıyorum gibi geliyor bana. Ama eğer bu sahneleri izlediyseniz biliyorsunuzdur ne demek istediğimi.
Benson, neden bizden nefret ediyorsun?
Yo, you take Margaret to the airport?
Yeah.
Sıradaki sahnemizde Mordecai evin çatısında gün batımını izliyor ama hüzünlü bir şekilde. Sonrasında yanına Rigby geliyor ve ona Margaret'ı havalimanına götürüp götürmeyeceğini soruyor. Yani anlayacağınız Mordecai'nin gene üzgün olmasının sebebi Margaret'tı. Bence bu fazla takıyor gibi geliyor böyle şeyler ama bilmiyorum yani. Mordecai ve Rigby'nin arasında küçük bir diyalog geçiyor ve sonrasında soda içerek gün batımını izliyorlar ve hüzünlü ve duygusal bir ufaktan bir sahne oluyor bu da.
Now get out of here! I'm gonna take care of this on my own.
Rigby, no!
Bir sonraki duygusal sahnemizde Mordecai, Rigby ve diğerleri zaman kasırgasının içindeydi. Ve o anda Mordecai ve Rigby arasında duygusal bir diyalog geçiyor. Rigby geçmişte Mordecai'nin üniversiteyi kabul kağıtını yırtmıştı ve bu şekilde Mordecai'nin hayatını mahvettiğini düşünüyordu. Ve daha sonrasında bu konu üstüne küçük bir konuşma oluyor ve iş tatlıya bağlanıyor. Ve Mordecai bunun önemli olmadığını ve onun en iyi dostu olduğunu falan filan öyle bir konuşma yapıyor. Ve daha sonra Rigby nükleer olan bir şeyi, tam ne olduğunu şimdi hatırlamıyorum ama nükleer bir paketi diğerlerini kurtarmak için tek başına koruyucusu elbisesi olmadan imha etmeye çalışıyor herhalde yani tam hatırlamıyorum orayı, kusura bakmayın ama öyle bir şey yani orada kendini feda ediyor. Ve böylelikle duygusal bir an yaşanıyordu da bu sahneyi de bu sebeplerden koymak istedim bu listeye.
<laughs> I can't believe we used to do that.
Ve şimdi benim için en duygusal olan sahneyi sizlerle paylaşacağım. Sürekli dizinin final bölümünde her şey tatlıya bağlandıktan ve bütün olaylar bittikten sonra finalin sonlarına doğru Mordecai ve Rigby'nin 25 yıl sonraki versiyonları gösteriliyor. Ve Mordecai keşke Pops da burada olsaydı diyor. Rigby de Pops olsaydı bunların hiçbiri olmazdı diyor. Sonra aralarında gene ufak bir diyalog geçiyor ve o eski repliklerini yapıyorlar. Şu hım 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 yapıyorlar ya, onu falan yapıyorlar. Ve böylelikle harbiden eğlenceli ve duygusal bir sahne gerçekleşiyor bence.
But I don't, because you're like my brother. With brothers, you always gotta make do, and I think you should make do too.
Şimdi sırada bir sonraki sahnemiz var. Bu sahne sürekli dizinin Don isimli bölümünde var. Don dediğimde bizim bildiğimiz Don'dan bahsetmiyorum arkadaşlar. Rigby'nin kardeşi olan Don'dan. Yani Don bir kişinin ismi. Yani bunu söylemek istedim çünkü Don deyince de insanların aklına harbiden de Don gelebilir. Neyse, bu bölümde gene Rigby'nin salaklıkları yüzünden park icralık olmuştu ve devlet de parkı icra ediyordu. İcra mı denir artık, yani devlet parkı ellerinden almaya başlamıştı. Ve bu durumu tek çözüme kavuşturabilecek kişi de Rigby'nin kardeşi olan Don'du. Çünkü Don bir muhasebeciydi. Ama Rigby kardeşinden nefret ettiği için ona kötü davranmıştı ve Don da ona küsmüştü. Ve bu sebepten parkın işini de yapmıyordu. Neyse, daha sonrasında Rigby'yi ikna etmek için Mordecai odaya geliyor. Odada Rigby'yi eşyalarının altından çıkarıyor ve orada duygusal bir konuşma yapıyor ona. Oğlum bak diyor, bu kadar bencil olma. Bak diyor, park gidiyor elden. Bir de bana ne yapacağımı söyleme lan falan filan diyor. Daha sonrasında da arada duygusal bir konuşma geçiyor. Artık hepsini söylersem de video çok uzun olur. Onun için böyle söyleyeyim geçeyim. Zaten bu sahneden kesitleri koyuyorumdur ama izlemek isteyenler de varsa gidip YouTube'dan izleyebilir.
Ben hep gölgen oldum. Sen hep benden daha iyiydin. Neden bütün arkadaşlarım benden daha iyi olduğunu sanıyor?
For not seeing it until now.
Sıradaki bu bölümde Rigby ve Mordecai tartışıyor. Çünkü Mordecai Rigby'nin bir yalanını buldu. Rigby yıllar önce kendisi üniversiteye gidemediği için Mordecai'nin üniversiteye kabul mektubunu reddedilmiş gibi gösterip Mordecai'ye verdi. Ve yıllar sonra da Mordecai de bu gerçeği öğrendi. Ve bu sahnede onun tartışmasını yapıyorlar. Rigby kendini açıklamaya çalışıyor Mordecai'ye ama aslında harbiden de hatalıydı. Mordecai Rigby'ye hayatımı mahvettin gibisinden falan konuşuyor. Rigby hadi ama dostum bu sadece bir şakaydı falan filan diyor ama o kadar da aslında şaka değil bence, yani çok ciddi bir durum. Sonra Rigby en iyi arkadaşız falan filan diyor ama Mordecai sen benim arkadaşım değilsin diyor. Orada fazlaca duygusal ve sert bir an geçiyor. Yani böyle bir sahne olduğu için de buna da listemde yer verdim.
Aa, Rigby yapma, sahamda ağlama, lafın bitmedi.
Neyse, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Bu tarzda içerikleri seviyorsanız video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü videoya gelen like sayısına göre o videoyu seviyor musunuz sevmiyor musunuz oradan anlıyorum. Nefesim bitti.
Ve videonun devamı geliyor veya gelmiyor. Bu videoyu mesela beğenirseniz başka bir çizgi filmin en üzücü anlarını veya en komik anlarını sizler için derlerim. Neyse, sizin de yeni video fikirleriniz de varsa onları da yorumlarda belirtmekten asla çekinmeyin. Daha da fazla uzatmanın artık bir alemi yok. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.